iki bin yirmi dört için e, üç kez belirlenmişti. E, desteklemiştik biz de bu üç kez hayat pahalılığı verilmesi konusunu.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü e, yüksek enflasyonlar yaşanmıştı ard arda iki sene, biraz önce de aktardığım gibi.
Evet.
yirmi dörtte de bu beklenti vardı ki nitekim de e, gerçekleşti o da. Üç kez e, uygulandı. E, doğru bir politikaydı, onu söylemek istiyorum ama şu noktada eksiklikleri vardı.
Hı. Evet.
Tamam, üç kez verdin çalışana asgari ücretliye, hiç itirazımız yoktur ama bu oranların düşük çıkması için mücadele etmedi hükümet.
Evet hocam. Hmm.
Yani enflasyonu seyretti sadece.
Seyretti. Bravo.
Seyretti. Yani buydu.
Bravo. Bravo. Evet.
Yani <laughs> bir eski ekonomi literatüründe vardı. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler.
Bırakınız geçsinler.
Ha yani onun gibi, onun gibi izledi bunu.
Ünlü Amerikan şeyi.
Halbuki biz çok uyardık. Yani ben de çok kez bu konularla ilgili görüşlerimi ifade ederken dedim ki birinci nokta burada tasarruf tedbirlerini koyacaksınız yürürlüğe. Türkiye Cumhuriyeti bunu bakın kaç kaç zamandır yapıyor ve başarılı da oluyor. Piyasa denetimlerine çıkacaksınız, cezaları yazacaksınız, tespit ettiğiniz yerlerde cezaları.
Hı hı, hı hı. Önemli hocam, önemli.
Ha bunlar önemli çünkü fahiş fiyat artışları. Bak tenzih ederim ben işini dürüst yapan iş insanlar, onlar ayrı veya vergisini ödeyen iş insanlar, onları tenzih ederek söylüyorum ama bu ülkede maalesef fırsatçılar da vardır.
Doğru.
Vardır.
Doğru. Doğru hocam.
Vurguncular da vardır.